Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Education'da karakterimizi kontrol edebilmemiz için ihtiyacımız olacak klavye ve fare kullanımını öğreniyor olacağız. Hangi tuşların hangi işe yaradığını uygulayarak göreceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Çalışmamızı gerçekleştirebilmek üzere zemini düz olan bir dünya oluşturdum. Karakterinizin kamera açısını değiştirmek isterseniz F beş tuşuna basarak bunu kullanabilirsiniz. Birinci şahıs olarak, üçüncü şahıs önden ve üçüncü şahıs arkadan olmak üzere üç farklı kamera açısı bulunmaktadır. Ben bu videomuzda kamera açımı üçüncü şahıs arkadan olarak ayarlayacağım. Evet, şu an her şey yolunda. Şimdi hareket zamanı. Klavyeden W tuşuna bastığınızda karakterinizin ileri, S tuşuna bastığınızda geri, A tuşuna bastığınızda sola, D tuşuna bastığınızda sağa doğru hareket ettiğini göreceksiniz. Bu tuşlar oyunlarda standart hareket tuşlarıdır. Aynı zamanda W ve D tuşuna basarak kuzeydoğu yönüne de hareket edebilirsiniz. Shift tuşuna basarak eğilebilirsiniz. Shift tuşu ile birlikte hareket tuşlarından birine bastığınızda o yöne doğru oldukça yavaş hareket edebilirsiniz. C T R L tuşuna bastığınızda tek başına işe yaramayacaktır. Fakat W tuşuna basarken C T R L tuşuna basılı tuttuğunuzda karakterimiz hızla koşmaya başlayacaktır. Koşma eylemi sadece ileri yönde gerçekleşmektedir. Şimdi hareketimize biraz farklılık katalım. Boşluk tuşuna bastığınızda karakterinizin zıpladığını göreceksiniz. Zıplama konusunda bilmeniz gereken önemli bir bilgi bulunmaktadır. Minecraft Education'da macera ve hayatta kalma modlarında zıplamalar bir kez gerçekleşmektedir. Yaratıcı moda geçiş yaptığınızda sonsuz uçmayı aktif etmiş olursunuz. Uçabilmemiz için boşluk tuşuna iki kez basıyorum ve bırakıyorum. Boşluk tuşuna her bastığınızda karakterin yükselmeye başladığını göreceksiniz. Peki yeterince yükseldik. Nasıl yere ineceğiz? Bunun için de Shift tuşunu kullanacağız. Shift tuşuna bastıkça karakterimiz yere inmeye başlayacaktır. Yükselmek için tekrar boşluk tuşunu kullanabilirsiniz. Uçma modundan çıkabilmek için iki kez boşluk tuşuna bastığınızda tek zıplama moduna geçecektir.
İsterseniz tekrardan çift boşluk tuşuna basarak aktif edebilirsiniz. E S C tuşuna bastığınızda oyunu duraklatabilirsiniz. E tuşuna bastığınızda envanteri açabilirsiniz. Yaratıcı moddayken burası tam bir cennet. T tuşuna basarak konuşma sayfasını açabilirsiniz. Aynı zamanda bu sayfaya komutlar da yazabilir, dünyanıza dair hızlı ayarlar da yapabilirsiniz. C tuşuna basarak kod editörünü açabilirsiniz. Kod editörünü ileriki zamanlarda daha detaylı inceliyor olacağız. Envantere giriş için E tuşuna basıyorum. Envanter içerisinde fare yardımıyla beş tane rastgele blok alıp oyun içi envanter çubuğuna sol baştan sırayla yerleştiriyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra E S C tuşuyla envanteri kapatıyorum. Envanteri kapattığımda harf tuşlarının üzerinde yer alan sayı tuşlarından ikiye basıyorum. ikiye bastığımda oyun içi envanter çubuğundaki çerçevenin hareket ettiğini görüyorsunuz. Şimdi beşe bastığımda çerçevenin beşinci bloğa gittiğini görüyorsunuz. Böylelikle envanterden aldığım bloklarımı oyun içerisinde kullanırken hızlı geçiş yapabilmek için birden dokuza kadar olan tuşları da kullanabilirsiniz. Oyun içerisinde envanter kutusunda birinci blok seçiliyken Q tuşuna bastığınızda elinizdeki bloğu yere attığını göreceksiniz. Q tuşuyla arkadaşlarınızla blok paylaşabilirsiniz. Evet, Minecraft Education'da klavye kontrolünde kullandığımız tuşları öğrendik. Peki fare ile neler yapabiliriz? Fareyi bilgisayarınızda kullandığınız şekilde oyun içerisinde de hareket ettirebiliyorsunuz. Ama bu tuşlara atanmış bazı görevler bulunmaktadır. En başta envanterden aldığımız bu blokları nasıl inşa edeceğiz? Faremizin sağ tuşunu kullanarak bloklarınızı inşa edebilirsiniz. Aynı zamanda farenizin sağ tuşuyla binme, bağlama gibi farklı eylemler de gerçekleştirebilirsiniz. Faremizin sol tuşuyla blokları kırabilirsiniz. Oyun modları içerisinde kırma işlemleri farklılık göstermektedir. Yaratıcı modda tek seferde blokları kırıp inşa edebilirken, hayatta kalma modunda blok kırmak için biraz süre gerekmektedir. Farenizin orta yuvarlama tuşuyla oyun içi envanter çubuğunuzda bloklar arası geçiş yapabilirsiniz. Klavye üzerinde birden dokuza kadar olan tuşların bir alternatif görevi de farenizin orta tuşunda da bulunmaktadır. Ayrıca oyunda görüp beğendiğiniz bir blok varsa bu bloğu hızlıca oyun içi envanterinize dahil edebilmek için farenizin orta tuşunu kullanabilirsiniz.
Minecraft Education'ı cihazınıza kurduğunuzda karakterinizi kontrol edebileceğiniz standart olarak kullanılan bu tuşları öğrenmiş olduk. Dilerseniz ayarlar menüsü içerisinde yer alan klavye ve fare bölümünden tuşların yerlerini de değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.